Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videosuyla karşılıyoruz sizleri. Bu arada yanımızda Dük Adam var. Kendisine selam olsun. <laughs> Selamünaleyküm YouTube diyor. Aleyküm selam diye cevap verelim kendisine. Yanımızda Dük Adam var. Bu ilk bakış videosuna yapımcı firmasına teşekkürümüzü sunalım. Oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ki hatta bu sayede Dük Adam'la beraber deneyeceğiz. Kendisi videoma konuk geldi, neyse. Onu da söylemiş olalım, aradan çıksın. Karşınızda Krampus is Home, yani Krampus evdir diye bir oyunumuz var. Hazırsanız bunu deneyeceğiz. Zaten atmosferden anlayabileceğiniz üzere böyle bir tanesi bahçe cücesi. Amerikalıların meşhur bahçelerinde bulunan cüceler var ya, bahçe cücesi diye geçer. İngilizcesi gnomdur. O var sağ tarafta. Ortada bir tane garip bir şey duruyor. Solda da bir geyik adam var. Evet. Kısaca oyunu atmosferden anlayabileceğiniz üzere bir adet korku oyunuyla beraberiz. Ve yeni oyun diyoruz. Normal diyoruz. Çok oyunculu değil miydi bu? Bir dakika ya. Ana. Çok oyunculu olacak. Nasıl olacak? Yeni oyun değil.
On this cold Christmas night, the world lay.
Yanlış mı açtım? Dur bir dakika. Evet. Şimdi gözlük dur. Ya öyle canım, alışıyorsun ama da yapacak bir şey yok. Dük Adam'la beraber oynayacağımız için arkadaşlar çok oyunculu açıyoruz. Özel maç yapıyoruz. O da ismi Dük Adam. Ya boşluk olmuyor mu? Dük Adam. Bak odanın ismi böyle Dük Adam. Bir yere yaz istersen. Veya Dük yazan. Düz olsun. Dük olsun. Heh. Baş harfi büyük Dük Adam. Maksimum oyuncusu 4. Özel oluştur. Canavarlar takımı, insanlar takımı var. Oyuncular 4. Dük Adam geldi. Ne yapacağız şimdi? Karakter seçimi diyor. Oyunu başladı. Oda seçenekleri. Gece hayatta kalma, çan kolektörü.
Alan 900, 500, 800 bilmem neler. İlk sen canavar o. Karakter seçimi. Emin misin? Son kararın mı? Mesela canavarlarda, pardon insanlarda Sebastian var. Kylie Lady var. Ruby Lady var. Ondan sonra Jacob adam var. Canavarlarda Pepper yani ulu rengeyi var. Rengeyik adam. Dog N var. Bu niyeyse Grinch'e aklıma getirdi. Elf, cüce elf. Hani böyle genellikle Noel Baba temalı filmlerde olur ya. Noel Baba'nın oyuncaklarını paketleyen elflerden bu. Ondan sonra Krampus var. Zaten oyunun isminden kaynaklı Krampus is Home, yani Krampus evdir dediği o Krampus bu Krampus'muş. Chaos var, bir tane robot adam. Biu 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 adammış. Burlas var. Ruaven var. İsimleri niye böyle abidik gubidikse bilmiyorum. Bir de Opaliana. Bu galiba Lady, cadı Lady'si. He. Ne olayım ben dük adam? Ne göreceksin? Ben ne olarak oynayayım? Mesela yetenekler ve zayıflıklar olarak gözüküyor zaten. Oyun Türkçe, söylememe bile gerek yok. Geyik mi? Hadi geyik aldım. Nereye gideceğiz? Bir dakika, ne oluyor? Oyuncuyu atmak istiyor musunuz? Hayır. Nasıl? Başlatayım mı? Sen ne yapacaksın dük adam? Ha, insan olacaksın. Bastım. Dük adam. Dur bakalım ne olacak şimdi. Bir videoyu durdurduk. Dıs dıs dıs. WASD hareket ediyor. Shift koşu korkutmak. Ha. Zıplama yok demek ki. Aha da geldim. Geyik miyim ben şimdi? Vallahi geyik oldum. Aa, bu ne lan? Altı çan çok çoplanmadan. Bir dakika. Evet, kamerayı aşağı aldım. Devam ediyoruz. Oo, dik adam. Geliyorum korkutmaya. Biu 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 yapacağım sana. Bakalım. 6 tane çan bilmem nesi deyince. Aha. E. Yayından bakma dük adam. Hile adam olma bakayım. WAS. Garip çan mı? Yaşayan insanlar. Ekim 17. Dün arka bahçedeki hayvan gibi görünen bir şeyin silüetini gördüm. Gerçek miydi? Bilmem. Gerçek miymiş? Bu neymiş? Aha, sigortayı kapadım. İyi sesi bak. <laughs> Acaba Dük adam nerede? Bir ödünü kopartalım. Değil mi Dük adam? Öt keseni patlatayım mı? Kork. Kalan çanlar 5. Yaşayan insanlar 2. Kalan kişiler de yapay zeka olduğundan kaynaklı. Ben şimdi Dük adamı arayacağım. Acaba neredeymiş? Nerede olabilir Dük adam? Yine geldiğim yere gidiyorum galiba. O sese bak be. Aha! Aha birini gördüm. Aha! Geliyorum. Geliyorum. Saldırıyorum. Aha. Orada biri daha var. Şşş. Şşş. Kesin biri burada. Aha. Garip çan. Eve giriş yok mu lan? Hah. Evet. Ha, yaşayan insan bir diyor. Ses alıyorum. Ses geliyor. Yardır yardır gidiyorum ama acaba Dük adam nerede? Ölmüş olabilir mi? Bilmiyoruz. Aha. Ha, yaratıkmış lan. Ben de bir şey zannettim. Acaba Dük adam nerede olmalı? Kaç kişi kaldığını nereden görebiliyorsun ya? Allah Allah. Bak o ilginç oldu.
Ne hikmetse. 5 dakikamız var, hadi hayırlısı. Acaba Dük adam nereden çıkacaktı? Korkutabilecek miydik? Az sonra haberimizde. <laughs> Falan. Aa, burası da varmış. Bak sen. Burayı görmemiştim. Aa. Bu ne? Musluğu açtı. Aha. Aha. Evin içinde biri var. Acaba Dük adam mı? Öğrenmenin bir tek yolu var. O yüzden. Aha. Aha. Gördüm seni. Geliyor. Aa, ışık tutunca hareket edemiyorum. Ana bak. İlginç mekanik. Şşş, Dük adam. Geliyorum Dük adam. Kaçmalısın. Geliyorum Dük adam. Şşş. Dük adam. Dük adam. 4 dakika kaldı, hadi hayırlısı. E hadi gari be. Sesimi alıyorsun Allah <laughs> bir. Neredesin Dük adam? Çık yoksa ödünü kopartacağım. Banyoda. <laughs> Korkuttun mu? Ne oldu? Kazandım. <laughs> Kazandım. <laughs> Korkuttum, ödünü patlattım. <laughs> Nasıl sence oyun? Yani oyunu kısaca hatlarını anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bir taraf canavar, bir taraf insan. İnsanlar canavarlardan, canavarlar da yani insanlar canavarlardan kaçarken canavarlar da insanları kovalıyor. Olay bundan ibaret. Bir tur daha atalım mı? Bir de ben katıyorum. Tamam. Bir tur daha atacağız. Bir video durdurması. Geldik 11 dakika. Madem katil olacaksın, ben de şey yapayım. Karakter seçimi. Hepsi aynıymış. Allah Allah. İnsan farklı bir şey yapar ya. Hedef alma, ateşleme mi? O ne lan? Bir şey mi kullanıyoruz biz? Silahımız mı var Dük adam? Ben Kylie Lady'si olayım. Silah... Dük adam bilmeyen adam. Oo, Dük adam robot adam biu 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 adam. Hazırsan başlatayım. Fener var sadece. Allah Allah. Nişan al ateş et falan diyor da hadi başlayalım. Bu sefer de Dük adamdan kaçmaya çalışacağız.
Bir mi? Bir ile fener kapatıyorsun. Evet yazıyor. 2, 1, 2 yazıyor. Eğilme var, koşma var, zıplama var falan filan. Teşekkür ederim Dük adam. Bir ile fener kapatıyorsun. 6 çanı topla. Hadi bakalım. Aa, birini gördüm. Birini gördüm de hadi hayırlısı. Şşş. Allah cezanı vermeye. Dük adam o. Haydi. Ya yalnız canavarlar çok üstün ya. Bilmiyorum. Garip yani. Aha 2 kişi kaldık. Eyvah ne bok yiyeceğiz? Hı. Allah cezanı verme lan. Lan dur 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 dur. Şşş, kapat lan şunu. Ağzına. Ağzına vurayım. Allah belanı vermeyin. <laughs> Sahneye gel ya. Sahne çok iyiydi. <laughs> Oğlum ya. Gülme krizine soktu beni, Allah cezanı vermesin. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Çok iyi. Bu oyun hikaye modu da var. Oynar mıyız? Korku gecesinde olabilir. Neden olmasın? Korku gecesi ayarlarsak yaparız. Bence korku gecesinde hep beraber Devour oynamak daha mantıklı oluyor da neyse. Oğlum ya çok iyiydi sahne ya. Gülme krizine soktu beni. <laughs> Bir anda o şey Grinch'e benzeyen elf tipli cüce vardı ya. O he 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 yaptı. Bir an üstüme gelecek zannettim. Eğildim. Sonra bir baktım. Bu hödük çıktı. Ondan sonra onu görünce eğildim gene. Sağ sol yaparken kıstırıldım. Hatta dük adam kıstırdı beni orada. Sağlı sollu. Bununla beraber. <laughs> Hadi bakalım. Oyuncuyu bulacaklar. Nasıl değiştiriyoruz oyuncu? Dük adam sen hangisisin bakayım? Sen bu musun? Bu galiba dük adam. Evet bu. Durduğuna göre. <laughs> Tıs tıs tıs. <laughs> Harekete bak. <laughs> Tipe bak. <laughs> Bu arada ben bu yapımcı firmanın başka bir oyununu daha oynadım galiba aklımda. Yanlış hatırlamıyorsam eğer bir bakayım. %90 oynamış olmam lazım. Korku oyunu olmasa bile başka. Aa! Hayda kazandılar. Bir tur daha ister misin, tamam mı? Hatırladım. Şey vardı bir el daha, tamam. O zaman ikimiz canavar olalım. Ne dersin dük adam? Olmaz mı? Olmasın mı? Neydi ya oyunun ismi? Shadow of the Werewolf muydu? Öyle bir şey vardı. Kurt Adamın Gölgesi diye bir oyun oynamıştım. O yapımcı firmadan. Aklıma geldi şimdi. Büyük ihtimal o oyun da bunlara ait. Bu yapımcı firmaya ait. Emin misin? Son karar mı? İstersen canavar olalım ya. Sen bilirsin. Oda seçenekleri de var. Değiştirebiliriz. Kahraman ne? Amaç kahraman. Gece hayatta kalma. Ev, gece, gündüz. Normal zorluk. İnsan oldum. Tamam, ben o zaman yaratığa geçiyorum son kararımsa. Bu sefer ben bunu geçeceğim. Bu yerde durup duran şey var. Gündüz olsun. Yaptım galiba. Gündüz oldu. Hazır mısın? Gece gece önümüz gör. Bir video nasıl arkadaşlar? Yaklaşık 17 dakika olmuş. Tamam, sen başlatabilirim dik adam. Bastım. Hadi bakalım. Bu da son elimiz olsun. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Geltadan bir şeyler yazmış. Nereye? Ha gördüm, birazdan bakarız. Gördüm gördüm. Birazdan bakacağım. Evet. Geldik, hadi bakalım.
Gece 2'den önce tüm insanları korkutun diyor bak bu sefer. Bu olay farklı ama gündüzün oynanıyor. Yani saat var. Bu gece 2'ye kadar korkuttun, korkuttun, korkutamadın, görev bitti. Bak bu biraz daha uzun oyun modu bakımından. Diğerisi süreliydi. Gerçi bu da süreli ama diğer oyuna kıyasla, diğer moda kıyasla daha uzun. Adam, dik adam, bulacağım seni. Şey yok. Aa, 2 kişi kaldı. Yalnız sağ sola gitme yok. Sadece ileri gidip kendiniz yön veriyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Yani çok sıkıntı denmez aslında ama. Bunlar ne be? Buraları da açabiliyor muymuşuz? Vay. Dik adam, sesimi alıyor musun? Sesimi alan adam. Acaba. <clears throat> Allah cezanı vermiyor lan. Ben de diyorum ne oluyor? Evet. Acaba Dük adam neredeymiş? Buradamış mı Dük adam? Birileri televizyon izliyormuş. Ama izlemesin. Televizyon izlemek yasak. Acaba buradamış mı? Dük adam. Olabilirmiş mi?
Burada da değilmiş mi? Değilmiş. Ben buraya girebiliyor muyum lan? Girebileydim çok güzel olurdu ha. Hı. Saklandım. Saklandığını ben de biliyorum canım. Sesimi alıyor musun diye soruyorum, asıl soru o. Hadi be. Vay anasını. Az önceki yakaladığım sahne gibi olmasın diyecektim ama. Aha, bir kişi kaldı. 12:45 oldu. Yani 1'e çeyrek kala. Ses neydi be? Hınk diye bir ses geldi. Allah Allah. O ses ne be? Hın diye bir ses geldi. Anlamadım. Neyse. Ha, şartel kapatıyorlar. Tamam tamam. Çözdüm şimdi, sigorta. Okey. Ama halen daha dük adam ortalıkta yok. Ben mi yapıyorum? Sen mi yapıyorsun? He. Ya bulursak seni dük adam, altına sıçar mısın? Sen yapıyorsun o zaman. Demek ki bir açıklaması olmalı. Evde değilim. Zaten tahmin ettim. Krampus. Aha. Öğlen 1 oldu. <laughs> Gel buraya. Gel buraya dik adam. <laughs> Yakalayacağım. Dik adamı yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya dik adam. Gel. Gel buraya. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya, gel buraya. Dük adam gel buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dük adam. Tıs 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 adam. Kaçamayacaksın ki. Dük adam. Dük adam. Gelemeyeceğimi mi sanıyorsun ha? Gelemeyeceğimi mi sanıyorsun ha? Ne zannediyorsun sen? Hı?
Fake mi atacaksın sen? Kandıracak mı? Triçki mi olacaksın? Bak bak bak. Nerelere gitmiş. Triçki mi olacaksın sen he? Harbiden triçki etti beni. Kandırdı beni. Kandırdı. Kandırıkçı adam. Ama bu demek değildir ki ebediyen kaçabileceksin. Hayır. Oo, burada baraka varmış lan. Çardak var. Baraka ne alaka? Çardak varmış. Vay be, mekan güzelmiş ha. Yalnız bu oyun modu bayağı uzunmuş diğerine göre. Aha da bir Krampus hediyesi patladı derken. Aa, seni görüyor. Aa, yaratıkları görüyoruz galiba. Bir şey görebiliyor. Bak bu özellik ilginçmiş. Ben buradan çıkamıyor muyum yani? Sen nesin be? Aha! Buldum seni. <laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya dik adam. <laughs> Yakaladım. Hı. Kısasayım bari. <laughs> Gördün mü lan beni? <laughs> Çok bu kabak gibi mi gözüktüm? <laughs> Ay ay ya. Acaba nereye gitti dik adam? Acaba dik adam nereye gitmiş olabilir? Harbiden bu oyun modu bayağı uzunmuş ya diğerine kıyasla. Ötekisi o 10-15 dakikada bitiyordu. Bu T ebesini gece 2'ye kadar sürüyormuş. Gece olasıya kadar korkutuyor yani.
Bayağı sıkıntı. Yani korkut babam korkut bulabiliyorsan. Neyse, uzun bir ilk bakış olsun, ne yapalım? En kötü dük adamın altına sıçtığını <laughs> görmekle işi bitireceğiz. İnşallah <laughs> bulabilirsek. Ki şu an saat 2'ye 5 var. Öğleden sonra. Yo pardon lan. Pardon pardon, bu sabaha karşı. Yani gece. Aa sen, evet tam tersi lan. Ben bir an saat dilimini unuttum İngilizce'de. Ana. Üle. Kazandım. <laughs> Neyse. Ben bir an saat dilimini unuttum ya. Ulan az önce yakalıyordum seni, ne güzel. Neyse. Yapacak bir şey yok. Olan oldu. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük sizin karşınızda Krampus is Home, yani Krampus evdir adı verilen. Kısaca türü zaten gördüğünüz üzere başka bir esprisi yok. Korku oyunu. Hani basit, şimdi açık konuşacağım. Diğer korku oyunları yanına kıyaslamak isterseniz biraz basit kaçıyor ama olsun, yine de arkadaşlarınız varsa oynaması eğlenceli bir oyun olacaktır diye düşünüyoruz sizler için. Kendisine yine de tekrardan teşekkürlerimizi sunalım. Dük Adam videomuza konuk geldiği için diyelim. Ve oyunun yapımcısına da buradan ayrıyeten teşekkürlerimizi sunmak gerekirse oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Bizden Krampus is Home için bu kadar. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.